İstanbul dolu dolu bir geçmişe sahip. Doğu'nun batıyla Asya'nın Avrupa ile buluştuğu yerde Boğaz sadece bu iki bölgeyi değil, kıtalar arası derbinin iki kahramanını da do...
Büyük bir tehdit Gökhan. Bence onu bu kadar özel bir oyuncu yapan şey pozisyon alma yeteneği. Sürekli kendine ekstra alan yaratmayı başarıyor ve koşularını kusursuz bir zamanlamayla yapıyor.
Jhon Duran! Gol! Fenerbahçe'nin golü! Harika bir bitiriş, müthiş bir denge, inanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
The goal scorer for Fenerbahce after fourteen minutes is number ten.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Oosterwolde topla ilerliyor. Kaleyi deneyecek. Bakalım ilk kim yetişecek? Şansını deneyecek. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Takımını kurtarmayı başardı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Torreira. Leroy Sané topla buluştu. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi.
There will be one minute added time.
Ve şut geliyor. Hakkında düşüncen nedir?
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi. Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar. İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor. Devre arasının ardından her şeyin aynı hızla devam edeceği ortada. Fenerbahçe ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Kaleyi deniyor. Faul. Penaltı kararı gelebilir. Ve maçta heyecan dolu bir an.
Ve gol! Durum eşit. Gözünü bile kırpmadan attı.
Penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Nelson Semedo. Kaleyi deneyecek. Gabriel Sara. Sert bir müdahale. Güzel yakaladı. Sane. Taç kullanacaklar. Takım arkadaşını yolladı. Marco Asensio kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Vuruyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy-eight minutes is
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
number twenty-one, Marco Asensio.
Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Substitution.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Azimlerini ve kendilerine ne kadar inandıklarını bir kez daha görmüş olduk. Üstesinden gelemedikleri zorluk yok gerçekten. İnanılmaz bir şey.
İlerlemenin yolunu buldu. Evet, hakem penaltı noktasını işaret ediyor. Ve maçta heyecan dolu bir an.
Substitutions taking place.
Ederson Moraes'ten inanılmaz bir kurtarış. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı.
Galatasaray çok değerli bir fırsatı kaçırdı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Six added minutes has been indicated.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Şimdi Victor Osimhen. Daha iyi paslar gördük. İlkay Gündoğan. Torreira. Şimdi Victor Osimhen. Sert. İlkay Gündoğan.
Kerem Aktürkoğlu ileri doğru koşuyor. İlerlemeye devam ediyor. Top boşa çıkıyor. Maç sona eriyor.